GORATİPS T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yirmi sekiz Nisan Perşembe maçlarını konuşacağız. Toplamda beş tane maçla karşınızdayım. Biliyorsunuz Avrupa Ligi'nde ve Konferans Ligi'nde yarı final heyecanı var gerçekten. Çok da güzel maçlar var. Bunları önereceğim size. Bunun dışında da bir tane Premier Lig maçımız var zaten. Bundan bahsedeceğim. E, toplamda dediğim gibi beş tane karşılaşmamız olacak. E, hemen video başında küçük duyurularımı yapayım. Ondan sonra da hemen videoya başlayayım. Şu şekilde arkadaşlar katıl gruplarımız var biliyorsunuz. Açıklama kısmında linki var. <clears throat> Oradan da bilgi alabilirsiniz ya da bize Instagram'dan da şurada bizi takip edin kısmı var. Takip ederseniz sevinirim. Ee, orada genel Telegram grubumuz ve Instagram sayfamız var. Aklınıza takılan soruları oraya da yazabilirsiniz. Ee, bu e, katıl gruplarıyla ilgili de bilgi alabilirsiniz. Şimdi salı ve çarşamba video performansına bakıldığında şu an full ilerliyoruz arkadaşlar. Ee, özellikle e, salı günkü performansımızda Admira'nın K G'si, ondan sonra e, Bournemouth karşılaşmasının K G'si ve Manchester City karşılaşmanın bir buçuk üst birini zaten size bu şekilde önermiştim. Üçü de geldi, değerlendiren herkesi tebrik ediyorum ki bu ikisini de alarak biz zaten günün kombinini yaptık. Bunun dışında o videoda hatırlıyorsanız size bir öneride bulunmuştum. iki günlük kombin, yani Şampiyonlar Ligi kombinini. Bir tanesi dört buçuk alt bir Liverpool galibiyeti, bir tanesi de bir buçuk üst bir City galibiyeti şeklinde. Bunu da kombinledik. Ayrıca WhatsApp grubunda bakalım Liverpool'la dört buçuk alt iki şeklinde kazanırsa bunu da e, hani kazanarak alacağız. Bunun dışında Liverpool'un tekli olarak sekiz buçuk üst kornerini önerdik. bir kırk bir oranından gerçekten güzel bir oranı vardı. Ayrıyetten günün kombini olarak yani çarşamba günü de e, size gene önermiştim bunu. Rapid Wien'in ev sahibi bir buçuk üstüne yaklaşık bir otuz beş falan oranı vardı. Bunu aldık arkadaşlar. Liverpool'un direkt galibiyetini oranını e, kuponumuz iki üstüne tamamlasın diye aldık. bir on beş falan oranı vardı. E, bunun dışında da arkadaşlar Salzburg maçının K G'si, bunu da bir kırk üç orandan zaten size önermiştim. Bunlar da geldi. Değerlendirdiyseniz tebrik ederim. Sadece Liverpool maçına kaldık dediğim gibi. Gerçekten çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Siz de arkadaşlar buraya beklerim diyorum ve yavaştan başlayalım. Biliyorsunuz golvar nokta com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Bugün burada bahsetmedim bahislerimden. Orada da bahsediyorum. Video çekmesek de her zaman oradayız arkadaşlar. Orada da bizi takip ede- edebilirsiniz. Haberleriyle olsun, köşe yazılarıyla olsun gerçekten çok kullanışlı bir site. E orada da bizi takip etmenizi öneririm diyorum ve başlayalım Manchester United Chelsea karşılaşmasına. Şimdi Manchester United'ın en son ben Arsenal karşılaşmasını izledim. doksan dakikasını izledim. E, gerçekten çok güzel bir karşılaşmaydı. Özellikle Manchester United'ın kaçırdıkları biraz deli etti bize ama e, yani e, oyun bazına bakıldığında gerçekten bir seyir zevki veren güzel bir maç, e, güzel bir karşılaşmaydı. Şimdi maça bakıldığında Ronaldo gerçekten maçı çok istedi ki çok arzulu başladı, zaten golünü de attı. E, Arsenal'e bakıldığında e, onlar da hızlı başladılar. iki bir yakaladıktan sonra aslında oyun birazcık daha rolanti çevirmeye başladılar ama Manchester United gerçekten çok fazla pozisyon kaçırdı. Zaten istatistiklere falan bakıldığında hani bakabilir, bakabilirsiniz. üç tane direkleri falan var.
Çok fazla bu gol konusunda e, hani istekleri vardı. E, penaltı da kaçırdılar ve bu maç bu şekilde üç bir bitti. Şimdi Chelsea'ye bakıldığında Chelsea evet bir toparlanma süreci, sürecinde e, hani Real Madrid maçlarından önce işte çok ilginç yenilgilere falan imza atmıştı hatırlıyorsanız ligde. E, ama şimdi gene bir toparladıklarını düşünüyorum ben Chelsea'nin, çünkü bir takım olaylar vardı, işte Abramovic'in olayları, Lukaku olayı falan böyle birazcık yıpranmıştı. Tekrardan şimdi Chelsea e, ipi göğüslemeye başladı. Chelsea'den ben deplasmanda gol bekliyorum, United'dan da gol bekliyorum ve karşılaşmanın K G var'a gideceğini düşünüyorum arkadaşlar bu karşılaşmada. Daha sonra Leipzig Rangers karşılaşmasında, şimdi bu karşılaşmada arkadaşlar size ev sahibi bir buçuk üstü önereceğim. Yani Leipzig gerçekten bence bu sezonun UEFA Avrupa Ligi şampiyonu Leipzig olacaktır diye düşünüyorum. Umarım bu şekilde olur çünkü gönlüm onlardan yana, gerçekten e, seviyorum Leipzig'i, onların maçlarını takip etmesini falan seviyorum. E, Rangers'a bakıldığında evet aklımda şu an bir Dortmund maçı canlanıyor. Dortmund hatırlıyorsunuz deplasmanda evinde falan böyle çok ilginç karşılaşmalara ev sahipliği yapmıştı ki e, o turu da çok rahat bir şey rahat bir şekilde aslında aynen rahat bir şekilde aldı götürdü yani. Evet, bayağı gollü karşılaşmalar çıktı ama rahat bir şekilde aldı götürdü. E, Leipzig'in arkadaşlar ben buradayken evindeyken hata yapacağını düşünmüyorum. En azından yani İskoçya'ya turu bırakmamak adına evindeyken iki gol atacağını düşünüyorum. Ev sahibi bir buçuk üstün oranı yaklaşık bir otuz iki bir otuz üç bandında bu şekilde arkadaşlar bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Daha sonra e, West Ham Frankfurt karşılaşması. Bunda farklı bir tercihe gireceğim arkadaşlar. Şöyle bir istatistik vereyim. West Ham'ın bu sezon UEFA Avrupa Ligi'nde oynadığı karşılaşmalar, iç saha karşılaşmalarının dört tanesinden üçü arkadaşlar iki üç gol bandında bitmiş. Bakıldığında aklına bir Lyon karşılaşması falan vardı. Onda da e, bayağı zorlu başladı maç. Kırmızı kart falan gördüler. Bir şekilde bir bir bitirmeyi başardılar. E, şimdi <clears throat> West Ham bakıldığında hani diğer Premier Lig takımları gibi değil. Yani diğer derken Liverpool City gibi değil. Biraz daha böyle duran topu olan, hani olabildiğince kontrollü top oynayan takımların başında geliyor ki West Ham karşısında da gerçekten çok ters bir takım var. Frankfurt var. Yani Barcelona karşılaşmalarında neler yaptığını gördük ama Barcelona gibi bir hani takıma gol attılar. Evet ama böyle hani West Ham'a evindeyken yani maksimum bir gol atabilir diye düşünüyorum ama aklımda benim bir West Ham galibiyeti var. Ee, yani iki sıfırlık bir skorla aslında West Ham'ın kazanacağını düşünüyorum. Aklımdaki tek skor da bu. İsteyenler skor oynayabilir, isteyenler e, hani bir buçuk üst bir ya da maç sonucu bir falan oynayabilir ama dediğim gibi benim tercihim arkadaşlar iki üç golden yana olacaktır. Bunu da hani bir ana kombinime falan eklemeyeceğim. Bunu da dile getireyim. E daha sonra Feyenoord Marsilya karşılaşması. Şimdi Feyenoord'un ben en son Vitesse karşılaşmasını izledim. iki bir biten karşılaşmasını. Artık böyle e, öldüm öldüm dirildim çünkü bir buçuk üst vermiştik o gün karşılaşmaya kuponumuzda ki e, bir şekilde de getirdi. Gerçekten zorlu bir maçtı bizim adımıza. doksan artı sekizde mi doksan artı yedide mi ne öyle bir e, dakikalarda gol attı ki bir şekilde de attı ama. E, şimdi Feyenoord'a bakıldığında kalesinde e, bir şekilde gol görüyorlar. Gerçekten ilginç goller görebiliyorlar bireysel hatalardan kaynaklı ki Marsilya'nın ayaklarına bakıldığında gerçekten çok usta ayakları var, çok hızlı ayakları var. Bu bireysel hataları değerlendirebilecek oyuncuları da var arkadaşlar.
Feyenoord'a bakıldığında Feyenoord'un bu maçta önemli eksikleri var. iki tane üç tane e, önemli eksiği var. Özellikle orta saha oyuncuları Til bu karşılaşmada olmayacak ki hani asist bazında da e, gol bazında da gerçekten çok skorer bir oyuncuydu. Bu karşılaşmada e, büyük ihtimal oynamayacak. Bu e, Vitesse karşılaşmasını değil, ondan önce Heerenveen karşılaşmasında sakatlanmıştı diye hatırlıyorum. yetmiş altıncı dakikada falan oyundan çıkmıştı. E, şimdi e, onların olmayışında gene evindeyken bence gol atacak bir Feyenoord vardır. Marsilya da gol atacaktır ve karşılaşma K G var'a gidecektir diye düşünüyorum. Şimdi gelelim yüksek oranımıza. Ben burada arkadaşlar e, net bir şekilde demeyeyim ama sistem kuponlarına eklenecek bir tercih önereceğim size. E, iki buçuk üst iki önereceğim size. E, şimdi Feyenoord'un son maçına bakıldığında, yani Vitesse karşılaşmasını dediğim gibi doksan dakika boyunca izledim. Çok fazla pozisyona girdiler ama bir şekilde değerlendiremediler. Zaten çok fazla da kaçan e, pozisyonları da oldu ama yani bu eksiklerle gerçekten Feyenoord'un kazanması zor gibi gözüküyor. Golü bulurlar ama bence e, iki birlik bir şey, iki birlik bir hani skorla Marsilya kazanacaktır diye düşünüyorum ve iki buçuk üst iki dört yirmi orandan arkadaşlar size öneriyorum. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun. Sistem kuponları bence e, şahlandıracaktır diye düşünüyorum. Bu da gene almayacağım karşılaşmalardan bir tanesi. Leicester City Roma karşılaşması. Yani Roma golsüz biter desen bir anda karşılaşma dört dörde gider. Gollü biter desen karşılaşma sıfır sıfır biter. Gerçekten çok kanser bir takım. Lan Leicester City, evet onlar da dönem dönem kanserlikler yapabiliyorlar ama Roma gerçekten çok, yani iddaa dostu olmayan kulüplerin başına geliyor herhalde. Ee, yani bu karşılaşmaları dediğim gibi karşılaşmalarımız az olduğu için değerlendireceğim ama yine ben bir iki üç gol bandında bitecekmiş bir karşılaşmaymış gibi görüyorum ki gollerinden de ben Leicester tarafından geleceğini düşünüyorum. Çünkü Roma'ya bakıldığında gerçekten yani hiç yenemeyeceği takımları deplasmandayken falan böyle puan almayı başarıyorlar ama evinde falan geldiklerinde böyle ilginç ilginç de puan kayıpları yapabiliyorlar. Yani dediğim gibi iki üç gol bandında biter diye düşünüyorum bu karşılaşmayı ama e, hani o sistem kuponlarında ne diyeyim işte West Ham karşılaşmasının iki buçuk, iki üç golünü, bu karşılaşmasının iki üç golünü, Marsilya karşılaşmasında e, dört, iki buçuk üst ikisini vermiştim. Bunları hani bir sistem kuponu haline getirip de değerlendirebilirsiniz. E, Bunu da bu şekilde e, oynamak daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz şurada durdurup tekrardan bir like, bir yorum atarsanız sevinirim. Bunun dışında hani e, abi işte şunları oyna bunları oyna dedim de hangileri oynanabilir diye soracak olursanız ben Leipzig'in ev sahibi bir buçuk üstünü ve Feyenoord'un K G'sini arkadaşlar bir ana kombin şekline getirin diye düşünüyorum. E, siz de bu şekilde oynayabilirsiniz. Bence günün öne çıkan karşılaşmaları bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.